Merhaba arkadaşlar. Şu anki tanıtacağım para bizim Recep İvedik'in meşhur Indira Gandhi yapacağın çakal dediği, üzerinde Gandhi'nin resminin bulunduğu Hindistan parası. Resimde gördüğünüz şahıs MAHATMA GANDİ. Hindistan'la biliyorsunuz son dönemlerde çok aramız iyi değil. Hindistan-Pakistan savaşında biz Pakistan'ı, dost ve kardeş ülkemiz Pakistan'ı desteklediğimiz için maalesef aramız şu an çok iyi değil. Hindistan 1950'lerde İngiliz hakimiyetinden bağımsız olmuş. İngilizlerin çekilmesiyle diyelim, kendi başlarına değil de bağımsız olmuş bir devletçik. Ama şu an dünyanın nüfusu en çok olan devleti Çin'i geçtiler biliyorsunuz. Bu da şu an onların kullanmış olduğu para. Arkasında bir tapınak resmi var. Burada tapınağa ait bilgiler yazıyor. Görüntü olarak güzel bir para. Öndeki şahıs aslında kıymetli bir şahıstır. MAHATMA GANDİ dünya barışına katkı sağlamış güzel bir insandır. Videoları beğenir, kanalıma abone olursanız memnun olurum.